Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'tayız. Yeni bir oyun videosundan daha karşınızdayım. Evet, hemen maça girelim. Hiç bekletmeyelim sizi. İnşallah güzel bir yargı dağıtırız Sprout'la. Uyumlu bir karakter setlerini düşünüyorum. Hadi bakalım, başladık hemen. Yükümüzü alalım. Evet, yükseltmem lazım burada hemen. 3 puan olsa yükselteceğim ama yükseltemiyorum. Hemen şu yükü de almam lazım. Sonra ortaya doğru Nani geliyor, bittim. Şu yükü de alalım biz yükümüzü. Evet, şimdi şuradan şöyle başlayacağım ama tara sıkıntı çıkar. Kontrol başla. Ama yok işte. Buradan herkesi şöyle kontrol amaçlı atalım arkadaşlar. Ama yoklar. Böyle bekleyelim biraz. Şuradan şöyle rastlamaya çalışacağım ama. Oo, güzel ettim. Güzel yaptık. Tara geliyor, Tara. Hayır hayır hayır. Buz. Buzu alayım hemen. Gel bakalım buz. Gel gel. Lost Spike mı lan o? Allah. Ortalık karıştı. Buz bak gelme ha. Arkadaşlar ben bu arada duracağım. Biraz durayım. Sonra benim ağzıma edecek. Allah'ım. Allah öldüm. Aa. Gittim ya. Neyse arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Arkadaşlar daha uzun videolar istiyorsanız abone olun ve like atın. Ben bakacağım zaten sizin. Çok like atarsanız uzun video gelecek arkadaşlar. Şu anda daha kısa kısa atıyorum çünkü çok abonemiz yok, izleyen olmuyor. Şimdilik yeter, o yüzden hoşça kalın ve bay bay arkadaşlar.